A conical tent has base radius 2 meter and height 5 meter. Tamam. Find the slant height as two decimal places. O zaman şunu yapacağız. Burada bir konimiz var. Ki yüksekliğimiz 5. Burası S. Burası slant height. O zaman burada Pisagor yapıyoruz. S'nin karesi 5'in karesi artı 2'nin karesi dedik. S'nin karesi 29 yaptı. S o zaman kök 29 yaptı. Tamam. A'yı bulduk. Yani kök 29'u 2 kök 29 5,39'a yuvarlayabiliriz bunu. 5,39'a yuvarlayabiliriz. Tamam. B şıkkı, find the area of canvas necessary to make the tent including the base. Yani tabanı dahil olmak üzere bu çadırı yapabilmek için gerekli olan kanvasın alanı. Tamam. O zaman koninin yüzey alanı pi r kare artı piril. O zaman bunları da pi r parantezine alıyorduk. R artı L oldu. Burada R 2, L de 5,39 olarak aldık. Pi çarpı R'nin yerine 2, 2 artı 5,39 dedik. Burası 7,39 yaptı. Oradan da 7,39 çarpı 2 çarpı pi dersek 46,43 metrekare. Tamam. C şıkkı, if canvas cost 18 per meter square, find the cost of canvas. Tamam, toplam alanı bulmuştuk. O zaman cost of canvas o zaman ne olacak?
18 dolar. Metrekarede 18 dolar. Kaç metrekare? 46,43 metrekare. Metrekareler birbirini götürürse o zaman çarpı 18 dersek 800, yaklaşık 836 dolar çıkıyor.